Değerli Tempo T V izleyicileri, haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Efendim, bir Türkiye Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Ee, tabii bugünkü konuğumuzu aslında Tempo T V izleyicileri yakından biliyorlar. Daha önce kendileriyle birkaç program yapmıştık. Siyasetçi, uluslararası aslında ilişkiler uzmanı da e, milli görüşten geliyor kendisi. E, iş insanı aynı zamanda şu an. E, saygıdeğer İrfan Akbayır, Ankara dışından bugünkü bizim Türkiye Konuşuyor programının konuğu oldu. E, o nedenle Zoom yoluyla gerçekleştiriyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sayın Akbayır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun, teşekkür ederim Süleyman Bey.
Nasılsınız?
İyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Ee, kıymetli izleyicilerimize selam ve saygılarımı sunuyorum. Ee, uzun bir aradan sonra beraber olduk. Ee, inşallah hayırlı bir program olur, güzel bir program olur.
Evet, e, İnşallah efendim. Sizin görüşünüz de bizler için önemli. Türkiye önemli bir süreçten geçiyor Sayın Akbayır. Malum bu ülkede milli görüşün bir karşılığı var ve milli görüşün siyasetten ekonomiye, efendim ticaretten uluslararası ilişkilere kadar birçok konuda zaten fikirleri, projeleri geçmişte uyguladığı ve başarılı olduğu öngörüleri var.
Evet, evet.
Bu nedenle sizinle gündemi değerlendirmek istedik. Bizi kırmadınız. Öncelikle e, tabii Bahçeli'den başlamak istiyorum. Şu an çünkü, çünkü Bahçeli'nin yaptığı açıklamanın hala sıcaklığını koruduğunu düşünüyorum. Bahçeli e, terör örgütü lideri e, Öcalan'ı e, meclise davet etti. Ardından olanlar oldu. O günden bugüne çok şey yaşadık, yaşıyorsunuz. Öncelikle Bahçeli'nin bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Akbayır? Buyurun.
Evet efendim. <clears throat> Öncelikle bu güzel vatanın e, varoluşunda, kuruluşunda e, canlarıyla, mallarıyla, bütün her şekilde mücadele ederek bu güzel vatanı, güzel bayrağı, minarelerden susmayan ezanı bizlere bugünkü e, varlığımızı, e, mevcudiyetimizi, devletimizi var eden şehitlerimize, gazilerimize, e, insanlarımıza e, ve Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına, e, bugün sınırlarımızda güvenliğimizi sağlayan, illerimizde, şehirlerimizde, köylerimizde, kasabalarımızda e, vatanımızın ve devletimizin birliğini korumaya, korumak için gece gündüz nöbet tutan, canlarını feda eden bütün şehitlerimize ve gazilerimize minnetimi, e, teşekkürümü onlara sunuyorum. E, Şimdi siz bana sor-, sormuş olduğunuz soruda da aslında benim e, mesajımda da bu anlaşıldı.
Evet.
Bir devletin varlığını, birliğini, yaşadığı toprakların, yaşadığı e, toprakların güzelliğini görmeyen ve bunlara ihanet eden, bu topraklara ihanet eden, bu özgürlüğe ihanet eden, bu milletin birliğini, beraberliğini bozmaya çalışan her türlü hainin, benim şahsi görüşümdür, bu ülkede konuşma hakkı yoktur. Gitsin nerede konuşmak istiyorsa orada konuşsun. Biz, ben bunu kabul etmiyorum. Türk millet de bunu kabul etmez. Ee, biz bu ülkede bir sorun olduğunu, Kürt sorunu olduğunu ben düşünmüyorum. Bu ülkede şahsi görüşümdür. Türk sorunu var bence. Kürt sorunu yok. Bir Türk olarak eğer ki ben ailemle veya Türk halkı ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla buradan çıkıp Şırnak'a, Mardin'e, Diyarbakır'a, onların köylerine, o illerimizin köylerine, vatan topraklarına, Doğu Anadolu bölgesindeki, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki illerimizin gece ve gündüz korkusuzca elini kolunu sallayarak oranın tarihi, kültürel, doğal güzelliklerini gezmek için gidip kalbinde zerre şüphesi olmadan benim önümü mü kesecekler, yolumu mu kesecekler diyerek düşünmeden gidebiliyorsa, ben bu soruyu soruyorum size. Aziz milletimize de soruyorum. Yani buradan e, çıkıp da elini kolunu sallayarak gidebiliyor mu bir e, İç Anadolu'dan bir vatandaşımız? Ben bugün çoluğumu çocuğumu alayım da Doğu Anadolu bölgesinin köylerini gezeyim, dağlarını gezeyim, ovalarını gezeyim, nehirlerini gezeyim. Kalp, ya önüme biri geçer mi? Önüm beni biri durdurur mu? Karşıma bir terör, bir terörist çıkar mı? Veya işte böyle bir şeyle karşılaşsam ne yaşarım diyerek içinde şüphe olmadan gezebiliyor mu? Gezemiyor. İçinde mutlaka bir şüphe kalıyor. Yani çoluğunu çocuğunu alıp da ailesiyle içinde kork korkmadan, biz korkmuyoruz Allah'a şükürler olsun. Ama böyle bir şüphe var. Ama e, bir Kürt vatandaşımız e, bu ülkenin her türlü e, sosyal, kültürel, sanayi, ticari her türlü imkanlarından Edirne'sinde de, Trabzon'unda da, Antalya'sında da, Denizli'sinde de, Ankara'sında da her ilinde istediği gibi ticari faaliyetini sürdürüyor, yerleşiyor, ev alıyor, arsa alıyor, e, iş yapıyor, e, otel alıyor, işletme kuruyor, e, Cumhurbaşkanı oluyor, başbakan oluyor, bakan oluyor, genel müdür oluyor, okuyor. O zaman bu ülkede Kürt sorunu yok.
Bu ülkede Kürt sorunu yok. Bu ülkede farklı bir sorun var. Biz bunu görmek zorundayız. Kendi kendimizi e, inkar edemeyiz. E, bu bir gerçek. O yüzden ülkesine ihanet eden, devletine ihanet eden, e, askerine kurşun sıkan, milletini e, milletine kurşun sıkan, e, yüz binden yakın insanı, insanımızı şehit eden, askerimizi şehit eden e, bir katilin, bir teröristin bırakın mecliste konuşmaya, normal bir konuşma hakkı bile verilemez.
Tehdit eden. Evet.
Zaten bunlar e, bir piyon. Bu ülkenin içerisinde yerleştirilmiş piyonlar. E, nasıl piyonlar? E, gördük e, hepimiz yirmi iki yirmi üç Ekim'de e, TUSAŞ Kahramankazan'da, Ankara'da, başkentte TUSAŞ'ta yapılan terör olayını gördük. Buradan anlamamız gerekiyor ki bunların bir piyon olduğunu. Bu açıklamadan birkaç gün sonra bu terörist grupları üstlendiler de e, Rusya'da Kaz-, Rusya'da e, yapılan büyük bir toplantı, biliyorsunuz bu toplantıyı, Rusya'nın Tataristan e, Tataristan'ın başkenti Kazan'da otuz tane bölge ülkesi bir toplantısı yapmıştı. Bu toplantının amacı neydi? E, bölgedeki devletlerin bir araya gelerek dünyadaki ticaretin dolarsızlaştırılması, yani doların ortadan kaldırılması, e, ticari bu ülkelerin, otuz ülkenin dünyanın yüzde elli petrolünü, yüzde elli ticaretinin e, hakim olduğu, dünyanın e, yüz ölçümünün yüzde otuz beş, yüzde kırkına hakim olan ülkelerin, Asya ve işte doğudaki ülkelerin bir araya gelerek Avrupa'nın ve A B D'nin çıkar ve menfaatlerini, bölgede yapmış olduğu çatışmaları, bölgede yapmış olduğu kaosu, bütün e, küresel e, isteklerine yok vermek için bir e, Rusya'nın baş, şey, Rusya lideri Putin liderliğinde bu ülkeler toplanmış. Bizim e, bizi de temsilen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu toplantıya katılmıştı. Aynı anda bu Kazan'daki toplantının olduğu anda Kahramankazan'da bir e, terör saldırısı oluyor. Devletimizin, TUSAŞ'ın e, bulunduğu yerde terör saldırısı oluyor ve e, insanlarımız şehit edildi. Bu bir mesajdı. Bunu üstlenen terör örgütü P K K Bunu açıkça görüyoruz ki bir maşa. Yani diyor ki siz kazandasınız, biz de size kazandan e, mesaj gönderiyoruz.
Mesaj veriyor. Evet.
A B D'nin ve Siyonistlerin ve çıkarcıların, küresel çıkar e, gruplarının vermiş olduğu bir mesaj. E bunu görerek, bunu göz, bu açık bir akılla görünen bir şeyi eğer bir e, devleti yöneten arkadaşlarımız, siyasetçiler e, bu şekilde bakmadığı müddetçe buna e, bu terör gruplarının kime hizmet ettiğini görmediğimiz müddetçe biz bunlarla asla hiçbir zaman e, konuşmak, konuşturmak bunlara e, imkanı veremeyiz.
İrfan Bey, biraz daha kamerayı şey yapalım mı şöyle? Evet.
Evet efendim. Yani biz e, bu görüşe ben katılmıyorum.
Toplantımızda.
E, milli görüşçüler, milletimiz de katılmıyor. Milletimiz de bunu onaylamıyor. Çünkü e, boşu boşuna orada e, tutuluyor. Çoktan idam edilmesi gerekir. Çoktan e, ortadan kaldırılması gerekir. E, terör ülkenin hiçbir sorunu yok. Bu ülkede e, herkes özgürce istediği gibi yaşıyor, istediği gibi konuşuyor, istediği gibi davranıyor. Kimseye herhangi bir şey yapılmıyor. E, bunu da herkes biliyor ve görüyor.
Evet. Efendim bu Bahçeli'nin bu çıkışı sonrasında hemen e, tabii birkaç gün sonra e, e, Erdoğan da bir konuşma yaptı. Çok buna değinmeden e, bütünlük mesajı verdi. Ama ardından da hemen kayyum atamaları geldi. Batman, öncelikle İstanbul Esenler Belediyesi'ne, sonra Mardin'e, sonra da Batman'daki belediye e, başkanlıklarına, H D P'nin ve İstanbul'daki C H P'nin belediye başkanlıkları görevden alındı. Haklarında dava açıldı ve kayyum atandı. Bu da çok ses getirdi. Bunun Bahçeli'nin açıklamasıyla bu kayyumun bir ilişkisi var mı? E, çünkü kayyumdan sonra hem H D P yani e, hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bir yakınlaşması söz konusu oldu.
Evet, evet.
E, çok ani gelişmeler oldu. Yani Bahçeli'nin açıklamasıyla kayyum atamanın arasında bir bağlantı var mı? Bir ikincisi H D P ile C H P ne yapmaya çalışıyor?
Evet efendim. Şimdi e, kayyum atamalarıyla ilgili e, eğer biraz önce konuştuğum terör saldırısının olduğu saatlerde, saat e, yirmi üç Ekim'de saat on beş sıralarında e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde açıklamalar yapıyordu. Eğer o günkü açıklamalarını e, halkımız internetten geçmişe dönük aramalardan bulursa e, Diyarbakır'dan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden e, cezaevlerinde bulunan H D P'li genel başkanlara e, selam gönderiyordu. Kayyumdan alınan veya cezaevinde olunan e, terörle intisaplı olan belediye başkanlarına selam gönderiyordu ve tam o saatlerde bu patlama gerçekleşti. Şimdi biraz önce dediğim gibi bir devletin içerisinde belediye başkanı olmuşsunuz ve bu milletin vergileriyle e, hizmet ediyorsunuz. Devlete hizmet ediyorsunuz, halka hizmet ediyorsunuz, şehirlerimize hizmet ediyorsunuz. Eğer bu amaçla çıktıysanız yola, aldığınız e, görevi, hizmeti en güzel şekilde yapmak zorundasınız.
Aynen.
Eğer ki aldı, bu aldığınız yetkiyi devletin, milletin, halkın ve şehirlerin hizmetinde değil de terör gruplarının, e, terör yandaşlarının, terör destekçilerinin hizmetinde kullanıyorsanız devlet e, size müdahale eder ve etmek zorundadır da.
Evet.
Bu milletin birliğini bozmaya çalışan kim olursa olsun devlet buna müdahale etmek zorundadır. Yasalar ve kanunlar çerçevesinde bu böyledir.
Zorunda. Evet.
Sizin göreviniz aldığınız milletin vergilerini düzgün bir şekilde millete hizmet ederek ülkenin kalkınması için kullanmak.
Yansıtmaktır. Evet.
Terör gruplarının, terör destekçilerinin kalkınması, yandaşlarınızın kalkınması için değil. Milletin kalkınması, devletin kalkınması, bu ülkenin yükselmesi için kullanmak zorundasınız. Burada kayyumun atanmasında hiçbir sakınca yok. Kayyum eğer ki bir fark etmez hangi partiden olursa olsun çıkar gruplarına, menfaat gruplarına hizmet ediyorsa e, yönetici, oradaki yönetici değişmek, görevden alınmak zorundadır. Buna da e, devletin yetkili organları karar verir.
Evet.
Bunda bence hiçbir sakınca yoktur.
Efendim bir bölüm, evet, şimdi bu kayyum atamalarından sonra tabii otuz bir Mart'tan sonra milletin umudu olan ya da milletin umudu olduğu görülen e, Cumhuriyet Halk Partisi ki sizin Yeniden Refah'ta yüksek bir oy aldı.
Evet.
Yani e, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik e, krizi aşabilme adına otuz bir Mart'ta büyük oy almış olan birinci parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü Genel Başkanı Özgür Özel hemen bu kayyum atamalarından sonra İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi e, minibüsünde, şey, otobüsünde H D P'li bir milletvekilini konuşturttu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bugün Atatürk'ün kurmuş olduğu, doğru mu? Yani bu ülkenin realitesini e, temsil eden ilk siyasi parti ve Atatürk'ün partisinde sen H D P ile organik bağı bulunan milletvekilinin ismini ağzıma almak istemiyorum.
Evet.
Çünkü ben H D P'lilerin ismini ağzıma almak istemiyorum Sayın Akbayır. Çünkü e, teröristlerle organik bağı olan bir siyasi partinin ben ismini de lanse edip reklam yapmak istemiyorum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in milletin hakkını savunması gerekirken Bahçeli'nin açıklamasından sonraki süreçte evet onlara hatta el yükselteyim deyip bir poker oyununa çevirip devlet de verme taahhüdünün de yanında H D P'lileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin otobüsünde konuşturmasının e, anlaşılabilir yanı yok. Sorun şu. Şimdi milletin umutu bağladığı Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonraki süreçte, Bahçeli'nin bu çıkışından sonraki süreçte bu milletin umudu olan aslında yokluğa, sıkıntıya e, çare bulması gereken e, bir ana muhalefet liderinin bugün e, H D P'nin de siyasi malzemesi olmasını nasıl görüyorsunuz? H D P ile yakınlaşmasını nasıl değerlendirirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi e, yanlış politika üzerinde yürümeye başladı. E, Cumhuriyet Halk Partisi bu milletin e, milliyetçi oylarıyla, vatansever insanların oylarıyla belediyeleri aldı. E, tepki oylarıyla ona bir fırsat verildi. E, halkının e, gerçek bu millete hizmet eden, bu milleti seven, bu devleti seven, bu vatanı seven insanların iradesiyle belediyeler teslim edildi. Fakat o hala e, kendi kafasına göre bazı e, değişik e, siyasi argümanlarla, aldığı komutlarla herhalde büyük ihtimalle kendileri bilirler bunu ama hareket ediyor. E, yanlış yerlere hizmet etmeye başladı. Yani halka hizmet etmesi gerekirken e, bu ülke, bu belediyelerin onlara verilen yetkileri daha güzel hizmetlerle halkın e, ekonomisine, halkın sosyal yaşantısına, e, şehirlerin planlarına, e, yolların planlarına, yani bunlara e, tamamen enerjisini harcaması gerekirken e, yanlış yerlere, yanlış politikalara e, giderek kendi ayağına sıkıyor. Kendi e, siyasetini bitiriyor. Ke- halkın gözünde kendi itibarını kaybediyor. E, tabii ki belki onların e, diyet borçları vardır. Belediyelerde sözleri vardır. Onlara bir şey diyemeyiz. Çünkü seçimler döneminde de bazı e, diyalogları vardı. Onlara e, bir şey diyemeyiz. Fakat görüyoruz ki belediyelerin işte yapması gereken hizmetler dışında işte bugün gündemimizde belki hepimiz konuşuyoruz. Belediyelerin harcamaları, sanatçılara verdiği büyük yüksek meblağlarda paralar, konserler, e, işte İnsanlar çöpten ekmek toplarken emekli, asgari ücretli bu ülkede çok zor şartlarda e, isyan etmeden, devletine karşı gelmeden, haline sabrederek yaşarken e, bizim konuşmamız gereken halkımızın refahını, halkımızın mutluluğunu nasıl sağlarız? Bu insanlar, emekliler e, bu ülkeye hizmet etmişler, yirmi yıl, otuz yıl e, emek vermişler, katma değer üretmişler, sanayisinde, devletinde, değişik kademelerinde görev yapmışlar ve bunları çok az bir miktar ücretle geri kalan hayatlarını, e, yaşamalarını, e, yaşamalarına imkan bile verilmiyor. Çok zor şartlarda ezile büzüle yaşayan bu insanları biz nasıl refaha kavuştururuz diye politikalar üretmesi gereken belediyeler veya siyasetçiler e, gündemi saptırarak, gündemi değiştirerek yine halkı uyutmaya, yine halkı oyalamaya, yine halkı e, değişik şekilde e, cambaza bak cambaza oyunuyla halkın algısını başka yönlere çekerek gündemi değiştirmek için uğraşıyorlar. Yani biz şu anda konuşmamız gereken ülkemizdeki bu sıkıntıların, enflasyonun, faizlerin, e, sömürgenin, birilerinin çok e, şatafatlı yaşarken birilerinin neden sıkıntı içerisinde yaşadığını, neden çile içerisinde yaşadığını konuşmamız gereken, bu gelir adaletsizliğinin nasıl düzeltilmesi gerektiğini konuşmamız gerekirken gündem saptırarak oyalama, psikolojik e, hareketlerle insanlarımızı değişik yönlere çevirme politikaları bunlar.
Mültecilerin.
Yanlış siyaset yapıyorlar.
Alan bir kişinin tabii ki yüzde onla yüzde yirmi zamla değil de yüzde yüz zamlarla, yüzde yüz elli zamlarla bu enflasyonun altında ezilmemesi gerekiyor. Yani e, asgari ücret iki bin sekiz yüz lirayken o, e, şu an yirmi sekiz bin lira olması gereken bir asgari ücreti. Çünkü her şey on katı, yirmi katı artmış ülkede. Bütün e, e, satılan ürünlerin hepsi on katı, yirmi katı artmışken e, iki bin sekiz yüz lira asgari ücretin de on katı arttığında yirmi sekiz bin lira olması gereken on yedi bin lirayla insanlar çalıştırılıyor. on bin lira kiralar olmuş, on beş bin lira kiralar olmuş. Bu insanlar kirasını verecek, çocuklarını mı okutacak, yoksa e, karnını mı doyuracak, evini mi geçindirecek, nasıl yaşayacak bu insan? Ve bu şekilde sabrederek yaşıyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Milletin de
Toparlamanızı rica ediyorum. Son bir dakika.
yani belediyeler, e, şu an C H P mesela, C H P'li belediyeler sanatçılara e, altmış dokuz milyon, işte bilmem kaç milyon, şu milyon, bu milyon konserlerine para vererek e, yani bu bari bu zaman da yapmayın. Yani bu milletin e, dar gelirlinin e, yokluğu zamanlarında bunlara bir e, yöneticinin düşünmesi gerek. Toplumdaki e, derinleşmiş ekonomik krizi siz iyice e, yara vuruyorsunuz, hançer vuruyorsunuz. Siz e, Gidiyorsunuz bu milletin e, vatansever evlatlarının, milliyetçi evlatlarının, devletini, bayrağını, vatanını seven insanların oylarını aldınız, emanet oylarını aldınız, tepki oylarını aldınız, belediyeleri size e, bu millet verdi, siz israf ediyorsunuz. Üretim yapmanız gerekirken, insanların sosyal hayatlarını e, daha güzel hale getirmeniz gerekirken, e, halka hizmet etmeniz gerekirken, boş şeylerle israf ederek, boşa harcayarak bu milletin vergisini, emeğini boşa harcıyorsunuz. Mazlum ülkelerin hepsinin birliğini sağlayarak bu mazlumların coğrafyasında mazlumlara hizmet etmemiz gerekiyor. Yani devlet
Dediniz. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Saygıyla kalın. Değerli Tempo T V izleyiciler, evet, Ankara dışında iş gereği bulunan, evet, milli görüşçü, uluslararası ilişkiler uzmanı İrfan Akbayır gündemi değerlendirmeye çalıştı bize ayrılan zamanda. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başka konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.